Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz bahsetmek istediğim çok özel ve güzel bir konu var. Ötesine geçmek. Ee, her zaman soruyoruz, ötesine geçmeye hazır mısın diye. Ötelerin ötesinden bahsediyoruz Access'te. Ve bazen oradan buradan bana gelen sorular oluyor ve diyorlar ki ötesinde neyi kastediyorsun? Hani bize bir tanımını yap ki biz eğer uyarsa bize hani geçmeye karar vereceğiz gibi <laughs> sanki. Ve şunu söylemek istiyorum. Ötesi her zaman aslında bilinmeyen bir alan. Bizim zihnimiz biliyorsunuz sadece bu realitede bildiklerinden ibaret. Yani sizin zihniniz, şimdiye kadar o bilişiniz, e, bildiklerinizden küçük yaştan itibaren bu yaşınıza kadar, kaç yaşınıza geldiyseniz hiç önemli değil. E, ne zaman işte bu e, alana geçmiş olabilirsiniz, uzun zamandır var olabilirsiniz, hiç fark etmiyor. Hep böyle zihinden işlediğimiz zaman, ki çoğu modalite genelde zihni hep dahil ediyor. E, işte duyguları dahil ediyor, işte düşünceleri dahil ediyor falan. E, o zaman duygu, düşünce, hislerden işlediğimiz zaman hep zihin var orada bir şekilde ve e, zihninizden işlediğiniz zaman her zaman limitte olursunuz. Limitte olduğunuz zaman o ötelerin ötesindeki olasılıkları fark etmezsiniz. Çünkü belirlersiniz, çünkü tanımlarsınız, çünkü e, karar verirsiniz neyin nasıl olacağına. Çok küçük bir örnek vermek istiyorum. En çok daha zaten böyle sınıf yarattığım zamanlarda ortaya çıkan bir bakış açısıdır bu. İşte sınıfta neler var? İşte ne alacağız o sınıftan? Kaç saat olacak? Acaba vereceğim ücret ve saat oranına göre e, değecek mi, değmeyecek mi? İşte fazla katkı alacak mıyım, almayacak mıyım? Katılmazsam olur mu, olmaz mı? Hani canlı bir birebir katılmazsam olur mu? Sonra kayıttan izlersem olur mu? Bunlar hep böyle e, hesap kitaplama dediğimiz, oradan işlediğimiz yerler ve buradan işlediğimiz zaman ne yapıyoruz? Zihnimizde e, kontrol etmeye çalışıyoruz ve ne kadar o sınıftan alıp kabul edebileceğimizi aslında limitliyoruz. Daha fazlasını ötesine kendi kendimize geçmeyi engelliyoruz. E, ve ötesine geçmeye hazır mısınız diye ne zaman sorsam aslında enerjiye, enerjisini bir algılayın. Zihninizi şu an bir kenara koyun ve enerjisini algılayın. Şimdiye kadar bildiklerinizin Ötesi acaba nedir? Çoğu insan bu ötesine geçmeye korkuyor çünkü bilinmedik bir alan olduğu için. Değil mi? Genelde endişe duyduğumuz yerler bilinmeyen, değil mi? Gelecekten hep insanlar endişe duyar. Bilinmediği için, geleceğin ne getireceğini e, göremedikleri için. Göremeyebilirsiniz bazen bir şeyleri. Katkı alacağınız kaynakları, bu bir sınıf olabilir, bu bir eğitim olabilir, bu bir masterclass olabilir, bu bir seans olabilir birisiyle birlikte. Her zaman Access'te biz e, yönlendirdiğimiz, güçlendirmek adına her zaman herkese söylediğimiz, bize fikir sorduklarında işte kimden alayım, işte bu seansı alayım, bu sınıfı alayım mı? Hep dediğimiz enerjisine bakın. Sizin için çok yaratacak mı? O ötelerin ötesinin enerjisine dokunmaktır o aslında. Yani hiçbir şekilde tanımlama, e, karar verme, hesap kitap hesaplama e, yapmadığınız zaman bunu seçersem benim hayatımı büyütecek midir? Ötesinin ötesi. E, işte bu sınıfı alırsam benim realitemin daha ötesine geçecek, geçirecek mi? Bu realitenizin ötesine geçmek aslında kendi realitenizi kurmaktır. Yani bu realite, bu yaşadığımız dünyada e, zihinden işlediğimizde, işte duygu, düşünce, hislerden işlediğimizde de nedir o? Daha önceki videolardan izlemediyseniz e, orada bahsediyoruz. E, duygu, düşünce ve hisler yüzde doksan dokuz bize ait değil. Etrafımızdaki algıladığımız ve onlardan işlediğimiz zaman ve onlar da ne yapıyor? Bizim düşüncelerimizi yaratıyor. Yani siz etrafınızdaki insanların bakış açılarını, kararlarını, düşüncelerini, duygularını algılayabilen muazzam bir radyo alıcısı gibisiniz ve ondan işlemeye başlıyorsunuz. Bir türlü kendi realitenize geçiş yapamıyorsunuz veya ötelerin ötesine geçiş yapamıyorsunuz. E, kendi realitenizi aslında kolaylıkla yaratabilirsiniz. Bu realitedeki bakış açılarını, duyguları, düşünceleri bırakmaya gönüllü olduğunuz zaman. Hani diyoruz ya bazen, neyi bırakmaya gönüllü değilsin ki, eğer bıraksaydın hayallerinin ötesindeki realiteyi yaratmış olurdun. Buradaki bırakmaya gönüllü olmak illa sevdiklerimizi, hemen ilk aklımıza gelen sevdiklerimizi bırakmak, bırakmamız gerekiyor. Değil. Herkesi dahil edebilirsiniz. Siz sadece yürümeye karar verdiğiniz zaman, kendi realitenizi yaratmaya, onun ötesine geçmeye karar verdiğiniz zaman, ne gerekirse gereksin kendiniz için seçim yaptığınız zaman, etrafınızdaki insanları dahil ettiğinizde onlara bir davetiye alanı oluyorsunuz. Onlarla ağ bağlarınızı, ilişkilerinizi kesmenize gerek yok. İşte sen benimle aynı fikirde değilsin en yakınınıza. İşte ayrım yapıp kendi yolunuza gitmek değil. Onları da dahil edip, hey Ben bunu seçiyorum. Var mısın? Onlara seçim hakkı verin, tanıyın. Ve gelirlerse gerçekten onlara da ilham olmuş olursunuz. Onlar da kendi realitelerini, sizin realitenizi yaşamak zorunda değil. Kimse kimsenin realitesini yaşamak zorunda değil. Ama herkesin kendi realitesini yaratabilme gücü, kapasitesi ve özelliği var. Ve öyle bir hakkı var. Yeter ki ne kadar, e, herkesten ve her şeyden alıp kabul edebilsin. Herkese ve her şeye izin verme enerjisinde olabilsin. Ve gerçekten o çocuk merakıyla ya bunun ötesinde ne var acaba? Hani, e, evet soru sordum, harika para akışı geldi bana. Mesela en güzel verebileceğim örnek. on günlük paraya davet challenge yaptım. on günde bir sürü insan katıldı ve bir sürü insanın geri bildirimi acayip farkındalığım fark, şey, farkındalıklarımı fark ettim. İşte daha fazla alıp kabul etmeye başladım. İşte daha fazla para akışı gelmeye başladı. Her yerden beklemediğim, ummadığım yerlerden para geliyor. Şimdi bunun ötesi de var. Bu sadece yüzde on. Ee, soru sadece yaratımın bir parçası. Yaratım değil. Her soru sorduğumuzda evet o oluşuyor. Evrende bir yerlerde, görmediğiniz, bilmediğiniz üçüncü boyuttan. Onlar hazırlık halinde gel, şey, beliriyor. Bu realitede fiziksel boyuta getirmek için onları fiziksel boyutta oluşturmak için e, daha ötesine geçmeniz gerekiyor. Eylem olarak daha fazla alıp kabul ederek, daha fazla izin vererek, e, işte ne bileyim o enerjide olmanız gerekiyor. Uyumlanmak o seçimlerinizle ilgili. O zaman gerçekten bir merak edip de sormaya devam ettiğinizde bunun ötesinde neler var acaba diye e, daha fazlasına kendinizi hayatınıza çekmek için taahhüt ederseniz o zaman bir tık ötesine geçmiş oluyorsunuz zaten. Yoksa onu yapamayanlar, ötesini geçmeye korkanlar sadece sahip olduğu o mesela ne bileyim on tane soruyla yetinebilecekler. İşte sordukça birazını yaratabilecekler, biraz oradan, biraz oradan. Ve şimdiye kadar eğer katılanlar dinliyorsa bu videoyu gerçekten ne yarattıysanız bunun sadece yüzde on olduğunu bilseydiniz, Bir yerden beş bin geldi, işte bir yerden hediyeler geldi, bir yerden para gelip geliyor sürekli. Ee, ummadığınız, beklemediğiniz yerlerden. Bunun sadece yüzde on olduğunu bilseydiniz, geri kalan yüzde dokuz, doksanına, o ötesine geçmeye alıp kabul eder miydiniz? İzin verir miydiniz kendinize daha fazlasını tecrübe etmeye? O alıp kabul etme çemberiniz ne kadarsa o kadar gelir size. O alıp kabul etme çemberinizi daha da genişletmeye gerçekten var mısınız? Yoksa o ötesinin ötesi belirgin olmadığı için sizi korkutuyor mu? Endişeleniyor musunuz? Çok büyük olduğunu varsayarak ya orası gerçekten sizin ne kadar sorduğunuz alansa, sorduğunuz ve alıp kabul etmenizi bekleyen bir olasılıksa, acaba izin verseydiniz kendinize o alıp kabul etme kapasitenizi daha da arttırmaya ve daha da ötesine geçmeye, acaba bu neler yaratırdı? Hiç merak ettiniz mi hayatınız? Hayatınız nasıl olurdu? Hayatınıza neler girerdi? Neyi yaşardınız? Neyi tecrübe ederdiniz? Hangi o muhteşem, mucizevi, orgazmik enerjilerin hayatınıza girişine izin vermiş olurdunuz ve kapılarını açardınız? Sadece adım atarak, ötelerin ötesine geçmeye gönüllü olarak. Ve bu gerçekten e, hayatınızın her alanında bakabileceğiniz gerçekten çok önemli bence benim için ve herkes için daha ötesini merak edenler, e, ötesini soruyor ve ortaya çıkan olasılıkları değerlendirenler gerçekten hayatını daha da büyütüyor. Adım adım olan bir şey bu. Bu sadece işte ben bugün soru sorayım, yarın milyoner olayım, bugün soru sorayım, yarın işte ne bileyim hayatımda e, işte ne bileyim lüks bir yaşam yaşayayım olan bir şey değil. Bu bir gecede olacak bir şey değil. Bunun için emek harcamalısınız. Bunun için taahhüt etmelisiniz. Bunun için e, gerçekten kendiniz için bu adımları atmalısınız. Eğer atmazsanız sadece oturup beklersiniz bir yerden birilerinin getirmesine. Bir gecede Eğer dokuz beşten şu an işte evimin konforundan, e, işte ne bileyim tatil yaşamı yaşayıp çalışıyorsam gerçekten emek verdiğim için. Benim gibi bir sürü arkadaşım var. E, aynı şekilde e, yaşayan, gerçekten taahhüt ediyorlar, ötesine soruyorlar ve eyleme geçiyorlar. Gerek eğitimleri alıyorlar, gerek eğitim veriyorlar ve bu bir gerçekten e, hem bilince katkı, hem hayatımıza katkı, e, hem etrafımıza olduğumuz gerçekten katkı ve siz gerçekten hayatınıza taahhüt etmeye hazır mısınız, bekliyor musunuz? Sürekli e, eğitimler yaratıyoruz bu konularla ilgili. Şu an Nisan ayında e, alıp kabul etmeyi ne kadar gönüllüsünüz var? Eğer yeni izliyorsanız yarın başlıyor. E, onun dışında e, paraya davet olmak diye bir sınıf var. Gerçekten on tane maddeyi e, uyguladığınızda paraya davetiye oluyorsunuz. Ama onları uygulamalısınız. Onları kullanmalısınız. Hani sınıfa gittim ben tamam artık daha çok alıp kabul ediyorum değil. E, daha fazla işte e, o kaslarınızı, şimdiye kadar hayatınız boyunca kullanmadığınız kaslarınızı, unuttuğunuz, zayıflattığınız kaslarınızı şimdi güçlendirmeye var mısınız? Ve ay sonunda da yirmi sekiz Nisan'da da realiteni yarat. Ne, ne kadar netsiniz, realitenizin ne olması gerektiğiyle ilgili, nasıl olmasını arzu ettiğinizle ilgili e, bir workshop <clears throat> geliyor, pardon. Ve bunlara davetlisiniz ve bunlar sadece Nisan ayı içindir. Eğer katılmayı kaçırdıysanız başka olasılıklar için web sayfamıza gidebilirsiniz. Aşağıdaki videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Her yerden. Ee, Instagram'da değilseniz Instagram'ı takip edebilirsiniz. Orada sürekli güncel şekilde bilgiler var ve Telegram grubumuzda ücretsiz kaynak bulabileceğiniz yerdir. Ee, umarım katkı olur ve ötesini, ötes, ötelerin ötesine geçmeye hazır mısınız? Sorun kendinize gerçekten. Bakın bakalım enerjisi nedir? Eğer, eğer heyecanlı kıpır kıpır oluyorsa içiniz, o zaman olasılıkları sorun gerçekten. Bununla ilgili sonsuz olasılıklarım nelerdir? Ve takip edin ve seçin ve eyleme geçin. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın, ihmal etmeyin ve e, bildirimleri de açın. <laughs> Yeni videolar gelecek yolda ve onlardan da fayda aldıysanız şimdiye kadar daha fazla gerçekten ne kadar katkı alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.